Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıflara yönelik ikinci dönem ikinci yazılısına yönelik örnek soru çözümleri yapacağım. Birinci sorumuzda başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz şöyle. Birinci sorumuz şöyle, paralel doğrularımız vardı. Hatırlayalım. Paralel doğrularımızda D bir ve D iki paralel doğrularımız var. Buradaki doğrumuz otuz derece. Burası yirmi. Burası on derece olsun. Şurası X açısı olsun. Burası da kırk derece olsun. Evet. Böyle kırık cetvel dediğimiz soru tipiydi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sağ tarafa bakanların toplamı ile sol tarafa bakanların toplamları birbirine eşit oluyordu. Kuralımız da buydu. otuz artı on artı kırk eşittir yirmi artı x. Ne yapar? elli, seksen sol taraf, yirmi artı x, yirmiyi karşıya geçirirsek seksen eksi yirmiden x'imiz altmış derece olarak karşımıza gelir. Birinci örnek sorumuz. Buna benzer soru çizebiliriz. Bir başka sorumuz. İkinci soru. İkinci sorumuzda üçgende açılarla ilgili biliyorsunuz bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? A açısıyla B açısının ve C açısının toplamı yüz seksen derece olacaktır arkadaşlar. A açımız burada x artı yirmi olsun. B açımız x artı otuz. C açımız da x artı on olsun arkadaşlar. Baktığımızda üç tane açının toplamı, üç tane açının toplamı kaç derece olacaktır arkadaşlar? Buradaki üç açımızı toplarız. X artı yirmi artı x artı otuz artı x artı on eşittir yüz seksen derecedir. Toplam üç x artı elli altmış eşittir yüz yirmi, yüz seksen. altmışı karşıya geçirin. üç x eşittir yüz yirmi yapar. yüz yirmi yapar. Sonrasında bizim karşımıza nasıl olacaktır arkadaşlar? X'imiz buradan şöyle düzeltelim. Biraz daha inceleyelim. yüz yirmiyi üçe bölersek x değerimiz kırk derece olarak karşımıza gelecektir. Şöyle birinci soru. Burası ikinci sorumuz. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda Aklımıza gelen bir benzerlik sorusu var. A B C benzer olan üçgenler. A B C ile D E benzer. D E'miz paralel B C olarak verilmiş. Burası altı, burası x, burası dokuz, burası on iki olsun. X değerimiz kaçtır diye sorulmuş. Buraya baktığımızda arkadaşlar şuradaki eşitlediğim kırmızı açılar birbirine eşit. Turuncu açılarımız da birbirine eşit olur. Siyah açımız ortak olan açıdır arkadaşlar. Ki bizim buradaki üçgenimiz ne olacaktır? A D E üçgeni ile benzerdir. A B C üçgeni deriz. Ki bizim burada kullandığımız kuralımızda ne vardı? altının x artı altı oranı dokuzun dokuz artı on iki oranı eşit olacaktı. altının altı artı x oranı dokuzun dokuz artı on iki yani yirmi bire oranı olacaktır. Düzenleyelim buradan sonrasını. dokuz bölü yirmi bir, üçe bölersek üç bölü yedi. İçler dışarı çarpımı yapalım arkadaşlar. Burada yaparsak şöyle. Ne yapar? Ee, altı çarpı yedi eşittir üç çarpı altı artı x. Dağıtalım burayı. kırk iki eşittir on sekiz artı üç x. on sekizi karşıya geçirelim arkadaşlar. kırk iki eksi on sekiz eşittir üç x. Burası yirmi dört yapacak üç x. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde yirmi dördün üçe bölümü sekiz olarak karşımıza gelecektir. Bize sorulan x değerimiz sekiz olarak bulmuş olduk. Evet, bir başka sorumuz. Şöyle yapalım. Dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz burada. Dördüncü sorumuzda şöyle bir iç açıortay sorumuz var. A, B, C üçgeni. Şöyle mesela bir A D iç açıortayımız var. Burası dokuz, burası on sekizmiş. Burası dörtgen, x'imiz kaç olur? Evet, burada neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Sarı ile çizdiğim yerlerin birbirine oranı, mavi ile çizdiğim yerlerin birbirine oranı birbirine eşit oluyordu. Yani on sekizin, şunu birazcık inceltelim. İnceltelim arkadaşlar. Ha. on sekizin dokuz oranı x'in dört oranı eşittir. Burayı sadeleştirirsek her iki tarafı dokuza bölelim. Burası iki, burası bir. Bir içler dışarı çarpımı yapalım. iki çarpı dört eşittir bir çarpı x. sekiz eşittir x olarak gelecektir. Demek ki x değerimiz kaç çıktı? sekiz olarak karşıma gelecekmiş arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz. Şöyle çekelim çizgimizi. Beşinci sorumuz. Şöyle bir sorumuz var. Bir dik üçgenimiz var A B C. A B C'nin A köşesinden indirilen bir dikmemiz var. Burada burası H denmiş. Şuranın uzunlukları sekize dokuz santim olarak verilmiş. Bize kastedilen yer H uzunluğu kaçtır denilmiş. Evet, biz neyimiz vardı? İki tane diklik varsa bir öklitten bahsedebiliyorduk. Ki burada H kare eşittir neydi? B D ile D C'nin çarpımı olacaktır. H kare eşittir sekiz çarpı dokuz. H kare buradan yetmiş iki yapar. Her iki tarafın kökünü alırsak H eşittir buradan kök yetmiş iki olacaktır. Tabi burada biz yetmiş iki sayısını çarpanlarına ayırdığımızda otuz altı çarpı iki olarak çıkar. otuz altıyı kök dışına altı çıkarırız. altı kök iki bizim cevabımız olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Altıncı soru. Altıncı sorumuzda da şöyle bir üçgen sorumuz var. Özel üçgenlerimiz arkadaşlar. A B C. A B C özel üçgenimizde otuz derece ve altmış derece olarak vermişiz. Burası on altı ise buradaki şurasına C, burasına A kenarı diyelim. A'nın uzunluğu nedir? C'nin uzunluğu nedir? Evet, neyi biliyoruz arkadaşlar? otuz derecenin karşısı neydi kuralımızda? otuz altmış doksan üçgenindeki kural. otuz derecenin karşısı hipotenüsün, burası biliyorsunuz hipotenüs. Hipotenüsün yarısıydı. Yani C'miz on altı bölü iki yapacak. C buradan sekiz birim olarak karşıma gelecektir. Peki altmış derecenin durumu ne olacaktır arkadaşlar? Şöyle altmış derecenin karşısı ne olacaktır? otuz derecenin karşısındakinin yani A sayımız C'nin kök üç katı olacaktır. A'mız bizim ne olacaktır? C'miz sekiz bulduğumuza göre sekiz kök üç olarak karşımıza gelecektir. Yani bu türlü sorularda ilk başta otuz derecenin karşısındakini bulup sonra altmış derecenin karşısını, karşısındakini kök üçe çarpmak daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Evet, son sorumuza geçelim. yedi tane örnek soru çözeceğim bugünlük. yedi tane. yedinci sorumuza bakalım. Şöyle yedinci sorumuz. Bir üçgende alan sorusu arkadaşlar.
Üçgende alan sorusu. A B C üçgenimiz var. Şöyle bir D'miz var. Burası üç K, burası beş K verilmiş. Bize sorulan şey şu, verilenler şu. Alan A B C yani büyük olan üçgenin alanı yetmiş iki birim kare ise alan A D C kaçtır diye sorulmuş. Şuradaki taradığım kısım kaçtır diye sorulmuş. Ben şunu biliyorum. Alanları tabanları doğrultusunda dağıtılır. Yani benim burası üç K ise A B D üçgenin alanına ben üç A derim. A D C'nin tabanı beş K ise burası da beş A olacaktır. Neden? A B D ile A D C üçgenlerinin yükseklikleri aynıdır. A B C üçgeni, A B D, A D C üçgeninin yükseklikleri, üç tane yükseklikler birbirine eşittir. E baktığımızda alan A B C'de A B C'miz yetmiş iki birim kare demiş. Ne olur artık? yetmiş iki eşittir üç A artı beş A'dan yetmiş ikimiz sekiz A yapar. Her iki tarafı ben sekize bölerim. yetmiş ikinin sekize bölümü dokuz yapar. Yani A olarak aldığım kısım dokuz birim karedir. dokuz birim karedir. Bana sorulan yer taralı alan A D C demiş. E buradaki yapıyorum. Alan A D C'miz neye eşitti arkadaşlar? A D C üçgen alanı beş A idi. O A'mızı kaç bulduk? dokuz bulduk. beş kere dokuz kırk beş olarak karşımıza gelecektir. Yani buradaki karşımıza burası kırk beş geldi. kırk, yetmiş ikiden de kırk beş çıkartırsak yetmiş ikiyi yani yirmi yedi ile A B D'yi bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde soru çözümlerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Bunlarla ilgili şöyle görüntülerimizi görebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.